Evet arkadaşlar, yine ve yeniden merhaba diyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir far parlatma işleminin ayrıntılarını sizlere gösteriyoruz. Öncelikle çoğu yıkamacı bunları sadece tek bir zımparada yapıyorken ben bunun size gerçeğini söyleyeyim. Öncelikle gösteriyorum. Zımparalarda 800, bu ilk kademeniz. İkinci kademeniz 1500. Üçüncü kademeni ve son aşamanız olarak 2000 numaralı zımparayı atıyorsunuz. 2000'den attıktan sonra kurutuyorsunuz çok güzel. Kuruttuktan sonra hiçbir yerinde ıslaklık kalmamak şartıyla ondan sonra pastanızı ya da macununuzu sürüyorsunuz. Üstünden bakın, bu şu anda daha yapılıyor. Diğer farı gösterebilir misin? Diğer far daha yapılacak. Yakından şöyle göster. Yakından göster. Üstünü şöyle üstü göster. Bak bu yanık gibi duruyor mesela. Güneş yanığıdır bu. Fark edilebiliyor mu videoda? Muhakkak fark ediliyordur. Ben görüyorum çünkü. Bu güzel kalktıktan sonra parlak bir hale alacak. Şu anda videoma son veriyorum. İşlem bittikten sonra size tekrar dönüş sağlayacağım.